Benim dediğim yer bura değilmiş, pardon. Demin karıştırdım.
Edwards, I'll drive. You jump out.
Burası, biz ineceğiz dostlar. Keşif yapacağız. İleride düşman var mı yok mu tespit edeceğiz. Ondan sonra bizim peşimizden tank gelecek ki. Çünkü bir tane tank kaldı, onu da kaybetmeyelim diye.
Let's all get through in one piece, eh?
İlerleyelim diye.
If you get into trouble, we'll be right behind you, lad.
Evet sevgili dostlar. Bir tane tabancamız var. Başka neyimiz var? Sessiz nasıl gidiyorduk ki bunda? Ya tabi bizi bir görmesin ya. Ya oğlum bir sessizlik yapalım dedik ya. Al bakayım şunu. Ya bir sessizlik yapalım dedik var ya. Ulan gelin lan buraya. İyi güzel, onu vurdum. Allah tamam abi, ilerleyelim de şuralara bir dağıtalım ya. Gel abi sen. Seni bir alalım burada. Ha, temizledik herhalde. İyi tamam, şuradaki silahları falan alabiliriz şimdi. Şunu alalım. Gürüzü alalım abi. Kürekli adam dövülmez. Şunu alalım. Güzel. Bu neymiş abi? Bir bak bakayım buna. Ha, pompalı. En sevdiğim abi. Pompalı bir oyunun demirbaşıdır abi. Pompalı varsa oyun oynanır yani. Her zaman söylediğim söz. Pompalı varsa oyun oynanır abiciğim.